Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygıyla selamladım. Bir tokalaştık, yumruklaştık. Yine bağırdık. Ha, ha, ha. Aferin. Ötün. Aferin. Ha, ha. Devam. Videoya başladım ya. Koro şeklinde ötüyorlar bak. Nasıl ritim tuttuysam vazgeçtiler ötmekten. Değerli kardeşlerim, bugün artık yumurta toplamak istemiyorum başlığıyla sizlerleyim. Evet, yanlış duymadınız. Sıkıldım ya. Sıkıldım hem de çok sıkıldım ya. Artık yoruldum yumurta toplamaktan. O yüzden bundan sonra yumurtaları toplamamaya karar verdim. <laughs> İnanmadı zannı ya. <laughs> İnandıysanız aşk olsun size arkadaşlar. Sizler bizleri, beni iyi tanıyorsunuz. Harikalar Diyarı sizler olduğunuz sürece var olmaya devam edecek ve folluklardan yumurta toplama videolarımız da yine Rabbim izin fırsat verdiği sürece devam edecek. Tabii ki şaka yaptım. Kesinlikle ben sizlere yumurta toplamadan bırakır mıyım ya? Sizleri bu videoda mahrum eder miyim kardeş? Hadi başlayalım. Bir değişik başlık olsun istedim sadece. Değerli arkadaşlar, şimdi kümes kümes gezip yumurtalarımızı toplayacağız. Cins tavuklarımızın yumurtaları da aslında birikti. Toplamıyorum. 2 gündür toplamıyorum. Muhtemelen 3. günü tamamlayıp toplayabilirim, bilmiyorum. Belki de bu akşam toplarım ve videoya alırım. Onu da ilerleyen videolarda görürsünüz. O yüzden takipte kalın diyelim. Farklı bir başlık geçelim dedik. Bugün yumurtaları toplamak istemiyorum diye bir başlıkla sizlerleyim. Belki yeni bir seri olabilir. Burada daha farklı şeyler konuşmak istiyorum. Ve bu yumurtaları toplamıyorum, toplamak istemiyorum serimizde de daha değişik konulardan ele alıp sizlerle sohbet edeceğim inşallah. Hadi bismillah diyelim. Kümesimize girelim arkadaşlar. Girer girmez önümüzde hanımefendimiz bizi karşıladı. Canım. Oo. Oo. <laughs> Canlarım, cicilerim. Maşallah, subhanallah. Burada kar yağdımız. İçeride bizim rahibe Fizan'ı mı görüyorum ben? Ha? Evet, gördüm. Şurada da bizim bir hanımefendimiz var. Kendi kendine kafasına göre hareketlerde bulunuyor. Şimdi arkadaşlar sağa sola bakalım, yumurtaları almaya başlayalım. Sağ follukta hemen 3 tane yumurtamızı gördük. Şöyle toplayalım. Hadi bismillah. Yumurtalar bizim kardeş. <laughs> Hepsini alacağım. Ha, Gogo'ya bak. Gogo aşağıda yumurta salıyormuş arkadaşlar. Daha önce bize yumurtaların yerini göstermişti ya. Meğersem kendi yumurtaların yerini göstermiş bize. O dipte kendi halinde yumurtalarını salmaya devam ediyor. Ve hemen popo kısmında da bir tane dışarıda kalmış yumurta görmedim değil. Onu da alacağım Gogo. Hiç kusuruma bakma Gogo. Vallahi alacağım. Şimdi Rahibe Fizanımız yumurta salıyor. Burada yumurta yok arkadaşlar. Buralarda da maalesef yok. Şu Rahibe Fizanımızı bir rahatsız etsek mi? Folluklar bir ara dedim ki yapacağım, yapmaya da erinirim kardeş. Bakalım hele bir rahibeye biraz rahatsız edelim. Altında var ya. O da çok yumurta var bunun altında.
Bayağı bir yumurta var altında rahibenin. Birikmiş arkadaşlar. Ve gıtler bir de bak. Bak bir de gıtler bak. Tamam bilirim yumurta sonra hep buraya salmışlar arkadaş. Bu ne kadar yumurta. Bu ne kadar yumurta. Ya bak maşallah subhanallah. Diğer follukları komple bırakmışlar. Öbür folluklara hiç dokunmadan sadece bu folluğa yumurta salmışlar gördüğüm kadarıyla. Sen korkmusun? Yok, bu rahibe fizan değil. Arkadaşlar bu her an gurk düşebilir yalnız. Rahibe fizanımız değil, bizim ispikçi değil o da. Her an gurk düşebilir bu. Bayağı bir yumurta birikmiş. İki gündür almıyordum zaten de. Bakalım hadi hayırlısı. Maşallah. Gogo. Kızı. Gogo. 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 Popomda bu yumurta var, ben gördüm bak. Şu yumurtayı aldım Gogo. Gogo. Gogo yumurtanı aldım. Aldım yumurtanı Gogo. Aldım. <laughs> Go. Gogo. <laughs> Gogo yumurta salmaya devam etsin. Altında belki de yine yumurtalar vardır. Şöyle sizlere bakmak isterim, varmış bir tane daha, onu da aldım. Gogo şimdi yumurtaları alır. Alır. <laughs> Gogo'nun yumurtalarını çaldık arkadaşlar. <laughs> Ben gidirem Gogo. <laughs> Gogo hayal kırıklığına uğradı. Hemen şu tapalara bakayım. Burada hayvanlarımız var zaten. Yumurta var mı diye. Neyse bu ara buralara yumurta salmayı bıraktılar. Gerçi seri yapamadık ya. Yani uzun bir seri yapmak isterdim. Nasip olmadı halen daha. Şuralara bakalım. Yok, burada da yumurta yok. Allah Allah. Bunlar bence seriyi bozdu. Şuraya bir bakacağım. Burası sürekli açık. Yumurta vardır içeride herhalde ya. Bakayım. Hava değişimiyle birlikte yumurta ritüeli de değişiyor tabii ister istemez. O yüzden şöyle bir şuraya da bir uğrayayım hanımlar, kusura bakmayın rahatsız ettim sizi. Şuraya bir uğrayayım diyeceğim. Yumurta yok buralarda. Allah Allah. Neyse. Kümesin içinden bu kadar yumurta alabildik. Şimdi öbür kümesime gidiyorum. Karışık sürümün kümesine gitmezsem olmaz arkadaş. Bismillah.
Arkadaşlar demedi demeyin. Kümes hayvancılığı yapıyorsanız yumurta konusunda tedbirler almalısınız. Demin başladım. Şimdi yumurtaları toplamaya devam ederken serimizde <laughs> güzel fikirler sizlere hafif ipuçları da vermek istiyorum tabii ki. Şimdi şu gördüğünüz kırma tavuk. Ne kadar tatlı değil mi? Maşallah subhanallah. Baba yumurtalara geliyor. Bu hayvan bir sultan kırması aslında. Annesinin kim olduğunu bilmiyoruz. Ancak bağışıklık sistemi hem güçlü hem de yumurta verimi orta dereceden biraz yüksek olacaktır. Kırma tavuklarına genel olarak köy tavuğu derler. Ya bunların hepsi aslında köy tavuğu, kırmaların hepsi. Ve bunlar çaprazlamadan çıktığı için genetik yapısı çok güçlü oluyor. Yani 2-3 cinsin özelliklerini taşıdığından öteri daha güçlü ve sağlam bir genetiği oluyor derken maşallah subhanallah yumurtanın bereketlisini bulduk arkadaşlar. Yumurtanın bereketlisi burada. <laughs> Şu küçük yumurta dikkatimi çekmedi değil. Mınık bir yumurta salınmış. Muhtemelen artık yeni yumurtaya çıkan yavrulardan birisi, feriklerden birisi oraya yumurta salmış olmalı. Almaya devam ediyoruz. Hanım kızım da bizi izliyor. Abi yumurtanın neden kokar? Yumurtayı kırıyorum, çok pis kokuyor. Alın size bir soru. Şimdi yumurta topluyorum ya. Bakın bu yumurtaların kokma sebeplerinden birisi hayvanların yediği ve beslendiği şeylerdir. Dışarıdaki pis böceklerden bile koku yapabilir. Yedirdiğiniz yem çok etkili bir faktördür kokuda. Onu da söyleyeyim. Genelde birçok yem çeşidi, birçok yem markası maalesef yemlerinde kemik tozu kullanıyorlar arkadaşlar. Biz mesela Sadova kullanıyoruz. Sadova ise organik bitkisel proteinli yem kullanıyor. O nedenden dolayı benim yumurtalarımda öyle dediğiniz gibi ne koku ne de başka hiçbir şey oluşmuyor. Ama siz yeminizi her an hemen değiştirmelisiniz. Ve yumurtanın pis kokmasının sebeplerinden birisi de yine su kaynaklarıdır. Suya da dikkat edin. Temiz su verin. Dedik ve geçtik, yumurtaları toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bütün yumurtaları aldık. Umarım saymışsınızdır. Her zamanki gibi ben saymıyorum tabii ki. Bunlar zaten karışık sürünün yumurtaları ve bu yumurtaların hepsi de bir yerlere gidecek. Kümesim.com adresinden sizler de alabilirsiniz şu tatlı kümesimizdeki tatlı hayvanlarımızın yumurtalarından. <laughs> Dışarı çıktım arkadaş. Peki abi diyeceksiniz, yumurtaları topluyorsun ey hasta. Şimdi arkadaşlar başka nerede vardı, arkaya da bakmadım.
Ya şu yumurta veriminde ne etkili falan diye soranlar var halen daha, yani o kadar da tarif çektik de. Ya yumurta. Aa, yatıyor bak. Yumurtanın yumurtlanmasında, ya şu tavuğun yumurta yapmasında çok fazla faktör var. Yani bütün hepsini karşılamanız lazım. Kalsiyum, protein, mineraller ve vitaminler. Ama bunların hepsinin en başında aslında enerji geliyor. Hayvanın enerji seviyesi ne kadar yüksekse, aha da yumurtasını alırım, kaçırım. O kadar da enerji seviyesi ne kadar yüksekse o kadar da yumurta verimi yüksek olur. Tavuğa yedirdiğiniz besinler, ot olsun, arpa olsun, buğday olsun fark etmez. Bazı arkadaşlar söylüyor ya, abi ben arpa buğday karışımı yapıyorum, çok güzel yumurta salıyor. Dışarıda gezdirdiğiniz halde ve dediğiniz gibi güzel bir beslenmeden sonra hayvanın enerjisinin nereye gittiği önemli. Gezen tavuk her zaman daha az yumurtlar kafesin içinde gezenlerdense. Yani kafes kuşuna göre dışarıda gezen hayvan daha az yumurtlar. Niye? Enerjisinin çoğusunun birazını tabii ki yürürken harcıyorlar. Ama içeride olan, kafeste olan hayvanlar daha çok enerjisini yumurtaya harcadığı için daha çok yumurta salıyorlar. Sonuç olarak da hayvanları beslenmeniz çok önemli. Can boğazdan geçer diyelim. Yumurtaları unuttuk gidelim. Bak nereye gidiyor. <laughs> Şöyle bırakayım. Güzel bir yumurta toplama videosu oldu benim için. Tabii ben çok istemedim yumurta toplamayı ama sizin için topladık. <laughs> Güzel bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde hem yumurtaları toplarken hem de ara kese videolarımızda bilgiler vereceğim. Tabii sevilirse arkadaşlar. Yumurtalardan bahsederken bakın yumurtaları aldım. Saydıysanız aşağı yorum düşmeyi unutmayın. Yumurta verimi konusunda da kısa bir özet geçiyorum. Hayvanlarınızın yumurta salmasını istiyorsanız boğazına iyi bakın tavuklarınızın. Can boğazdan geçer diyorum ve enerjilerini yumurtaya yöneltmeler için de elinizden geleni yapın arkadaşlar. Bunlar yapınca da gerisi zaten kolay. Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yorum kısmına yumurta sayısını düşmeyi unutmayın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.